Esselamu Aleyküm. Arapça 5. sınıf 156. sayfa 77. dinleme. İstemi ilel esile thümme ecib anha keme fil misal. Soruları dinle. Sonra örnekteki gibi onlara cevap ver. Mete vakt salat el fecr. Mete ne zaman? Vakt vakit, salat namaz, el fecr sabah. Sabah namazının vakti ne zaman? Vakt salatil fecr, sabah namazının vakti, kable önce, şuruk eşşems güneşin doğuşu. Sabah namazının vakti güneşin doğuşundan öncedir. Mete vakt salati zuhr, öğle namazının vakti ne zaman? Vakt salati zuhr, öğle namazının vakti, kable önce, salatil asr, ikindi namazı. Öğle namazının vakti ikindi namazından öncedir. Mete vakt salatil asr, ikindi namazının vakti ne zaman? Vakt salatil asr, ikindi namazının vakti, ba'de salati zuhr, öğle namazından sonra. İkindi namazının vakti öğle namazından sonradır. Mete vakt salatil mağrib, akşam namazının vakti ne zaman? Vakt salatil mağrib, akşam namazının vakti, ba'de sonra, grup batması, eşşems güneş. Akşam namazının vakti güneşin batışından sonradır. Mete vakt salatil işe, yatsı namazının vakti ne zaman? Vakt salatil işe, yatsı namazının vakti, ba'de salatil mağrib, akşam namazından sonra. Yatsı namazının vakti akşam namazından sonradır.